Şule hocam, GLP-1 analoglarında yani zayıflama iğnelerinde safra kesesinde de bir şeyler görünüyor mu? Çünkü birçok zayıflama mesela ameliyat sonrası gördüğümüz bir şey. İğnelerle de görüyor muyuz bunu?
Aynı ameliyat sonrasında, yani kilo verme ameliyatlarından sonra olduğu gibi bu ilaçlarla da safra taşları oluşabiliyor. Hızlı veren kişilerde daha çok oluşuyor. O yüzden bu ilaçları kullanırken daha yavaş ve titre ederek vermek çok önemli. Ama bazı kişilerde genetik yatkınlık da olabileceği için safra taşı oluşumu gelişebiliyor. Ne yapıyoruz? Yakın takip ediyoruz. İlaca başlamadan önce mutlaka bu hastalarda ultrasonla kontrol ediyoruz ki yeni bir semptom olmasın ya da taş büyümesin diye.
Varsa yine veriyor muyuz?
Varsa kişiye göre hareket ediyoruz. Büyük bir taşsa önce genel cerrahiyle ya da takip eden hekimiyle konuşup önceliğimiz taşsa taşı tedavi etmemiz lazım. Taştan kurtulduktan sonra verilebilir. Eğer taş küçük ya da çamur şeklindeyse yakın takiple hasta.